Bak sen sabit tut, ilk ben bağlayayım.
Bağla.
Tamam.
Bağırma lan, korkuttun beni. Tarım makinelerinden hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ekrem. Bugün görmüş olduğunuz gibi deliklerimizi açtık ve bu görmüş olduğunuz alana sera yapacağız. Serada ne yetiştireceksiniz diye sorarsanız kabak tohumu çimlendireceğiz arkadaşlar.
Bu yanlara çaktıklarımız kapı kasaları arkadaşlar. Üzerine şu şekilde patlak sulama boruları kullanacağız.
Borularımız da oldukça kalın.
Yani dörtlük 110'luk sulama borusu.
Dörtlük boru.
Ama patlak kullanmıyoruz. Yani hurdaya ayırdığımız borular. Bunlardan bu şekilde yapacağız.
Gayet güzel.
Ayarlayacak.
Bunları arkadaşlar bu şekilde yerler açıyoruz. Bunları şimdi direklere bu şekilde tellerle bağlayacağız ki bütün iskeleyi bu şekilde bağlayacak. Kenardan iki boru, ortadan iki boru, aynı zamanda diğer taraftan da iki boruyla bağladığımız zaman iskeleti tamamen bitiriyoruz. Şöyle güzelce gerdirerek teli de kopartmadan bağlıyoruz. Malzeme sert olduğu için kesinlikle içine falan geçmiyor. Yırtılma da olmuyor. Bağla bakalım Ekrem, bir sallayacağım.
Böyle bağlamamız lazım.
Şuraya üstüne bağlayacağım şöyle.
Böyle bağ.
Şuna bağla. Bağla, oraya bağla, önemli değil.
Tamam. Fazladan kes.
Baya baya sabitledi. Şöyle bastır.
Ortada mı? Tamam, çevirmiyorum. Şöyle tut. Şöyle iyi değil mi? Al sen sabit tut, ilk ben bağlayayım.
Tamam. Bağla.
Tamam.
Bağırma lan, korkuttun beni.
Kullandığımız teller balya telleri. İttir. Az diğer tarafa. Az diğer tarafı. İttir şimdi. Tamam. Tut az şöyle. Tut oraya.
Tamam.
Artık balyalar da ipli olduğu için balya telini bulmak böyle biraz sıkıntılı. Ben nereden alıyorum diye soracak olursanız arkadaşlar. Babamın önceden balya makinesi vardı bir 5-6 sene önce. Pardon 7-8 sene önce, daha bile fazla belki. Ben de çocukken onun peşine öyle gidiyordum. Her neyse, babam balya makinesini sattıktan sonra telliydi balya makinesi. Tabii o zamanlar ipli değildi. Herkesin telliydi. Biraz teli kalmıştı. <laughs> Onları da evin yanına öyle bırakmıştı arkadaşlar. Daha sonra yağladık falan. Yıllardır öyle kullanıyoruz. Birkaç top daha var hala kullanıyoruz. Bitmedi. Bir o 5-10 yıl daha idare eder bize. Son borumuzu da arkadaşlar şöyle ortalayacağız. Bunu da o 5-10'a sabitleyeceğiz. Şöyle çekerek sıkıştırıyorum ki tel kopmasın. Yoksa başka türlü tel hemen burkulduğu için kopar. Şöyle bir kapı buldum. Hazır şeyleri vardı. Şöyle menteşeye benzer şeyleri. Şöyle bir şey aklıma geldi. Bakalım olacak mı? 20'lik çivileri çaktım. Evet. Hadi bakalım. Aynen oldu. <laughs> Süper oldu. Şöyle.
Şöyle arkadaşlar eski tahtalarla da etrafını güzelce dönüyoruz. Birbirini bağlasın ki yıkılma durumu olmasın diye. Yani elimizdeki eski çıkma malzemelerle burayı yaptık sayılır. Sadece üzerine laylon alacağız. Tut. Tamam. Üzerine de arkadaşlar şu şekilde balya ipi gerdiriyoruz. 20 liralık balya ipi aldık. İşte bitmek üzere. Tam tamına da yetecek gibi.
Az dur, az dur.
Tamam. Sar bir daha.
Az dur. Gerdirme az sal. Tamam gerdir. Gerdir, gerdir, gerdir. Üstünden geçir. Güzel oldu.
Hayatta en sevmediğim iş var ya şu. Evet. Laylonumuzun arkadaşlar boyu 18 metre. Genişliği de 10 metre. Ölçtük, ona göre aldık. Şimdi kapatmaya başlayalım. Az çek. Bak şundan ayır.
Hayır. Heh. Şimdi kaldır şimdi orayı. Gir içeri Yusuf.
Çıkıyor.
Ya da gel sen buraya Yusuf, gel, senin boyun yetmez, gel. Şuradan beni yerim yavaş yavaş yırtmadan. Kapıyı da kapatayım. Hadi bakalım başlıyoruz. Yusuf çık yukarı şey gibi Yusuf, Emre, Ekrem gibi. Hadi. Biraz.
Kesme kesme. Abi buraya çıtayla çaksak bu durur mu? Şuraya bir çıta çaksak şöyle. Versene bana.
Isınmaya başlamış bile.
Şahane oldu.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar serayı yaptık, bitirdik. Tohumlarımızı da insertlere ektik. Kabak tohumlarını şimdi suluyoruz. Şu tarafı önceden ekilenler, bunları bugün ektik. Tek bir eksiğimiz var, süzek. Bununla pek doğru değil sulamak aslında ama.
Aynen.
Yani kabak sonuçta. Böyle boza ekseniz de olur.
İçerisi şu anda hamam gibi. Şıpır şıpır terliyorum resmen. Kaçacağız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar oldukça maliyetsiz. Sadece üzerindeki laylon 265 lira tuttu. 5 yıllık laylon vardı. O biraz bayağı bundan daha pahalıydı. O yüzden böyle tek yıllık aldım. Şimdi şuraları falan da süreceğiz daha sonraki zamanlarda. İşte buraya karpuz, kavun, evin yiyeceği kadar fasulye falan böyle bahçelik sebzeler, meyveler dikilecek. Bu haftalık bu kadardı. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.